Merhaba çocuklar, ben Emel ablanız. Bugünkü masalımızın adı Pinti. Bu masalımızda cimri mi cimri bir adam varmış. Bu adam elinde avucunda ne varsa hepsini satmış ve hepsini altın almış. Ve bu altınlarını da evinin arka bahçesindeki toprağın altına kazmış, kazmış toprağı ve altına gömmüş altınları. Ve her gün gidip o toprağı kazıp altınlarına bakıp altınlarını sevip altınlarıyla konuşurmuş. Aklı fikri altınlarındaymış. Ve sonra tekrardan onların üzerine toprağı kapatıp gidermiş. Bir gün böyle, beş gün böyle derken bir gün yine altınlarına bakıp onları sevip onlarla konuşurken oradan geçen bir adam uzaktan Pinti'yi görmüş. Acaba bu adam ne yapıyor diye merak etmiş ve bakmış. Ama ona belli etmiyormuş. Sonra bakmış ki altınlar. Hmm, bu adam da Pinti evine gidince hemen gitmiş ve toprağı kazmış, içindeki altınları almış ve kaçmış. Ee, ertesi gün Pinti yine gitmiş toprağını kazmış, bir de bakmış ki altın yerine taş var toprağın içinde. Hii, ah bir dövünmüş, dizine vurmuş, başına vurmuş, altınlarım nerede nerede diye üzülmüş. O üzülürken oradan geçen bir adam da demiş ki acaba bu adam niye üzülüyor? Demiş ki gitmiş yanına sormuş. Ne oldu demiş, neden ağlıyorsun, neden üzülüyorsun demiş. Cimri de durumu anlatmış. Böyle böyle oldu diye. Adam da demiş ki o toprağın altında ha taş var ha altın. Senin için hiçbir şey fark etmiyor ki. Sen zaten onları harcamıyormuşsun ki.